Önce siz söyleyin, bu saçmalığı nereden duydunuz? Cevap verin, bütün bunları nereden uyduruyorsunuz? Ne? Hayır, bu saçmalık. Gerçek öyle değil. Lütfen saçmalamayı kesin. Fahat Abdullah mı? Ah. Ee, Fahat Abdullah gruptaki tek söz sahibi kişidir. Ve bu hep böyle kalacak, tamam mı? Ben mi? Ben bir hiçim. Ben Barkat grubundaki işlere müdahale edemem. Her neyse, gazetenizin adını öğrenebilir miyim? Lütfen böyle saçma sapan haberler yapmayın. Bu bir aile meselesi, yani çok özel bir durum. Beni bir daha sakın aramayın lütfen, tamam mı? Geri zekalı.
Ne oldu Barkat?
Bir şey yok abi, bir gazeteci aradı. Artık her şeyin sahibinin benim olduğumu duymuş. Fahat Abdullah bir piyondan başka bir şey değilmiş dedi. Neden bunu sakladığımı sordu. Vasiyetname açıklandıktan sonra bütün dünya gerçeği öğrenecek diyor. Fahat Abdullah'ın şirket yönetiminden alınacağını sanıyorlar. Bunlar zaten hep böyle düşünmeden konuşur. İnsanları üzeceklerini asla hesaba katmazlar. Onlar ne biliyor ki? Şirkete büyük katkıların oldu senin. Şirketin büyümesinde ve gelişmesinde önemli bir payın var. Şirkette basit bir çalışan olarak kalabileceğini nasıl düşünebilirler anlamıyorum. Duyduğum zaman öyle bir sinirlendim ki ağzıma geleni söyledim.
Barkat, basın böyledir. Bunda şaşılacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Ben ofise gidiyorum. Gidip bir ilgileneyim. Merak etme, bir daha kimse seni rahatsız edemez. Tamam mı?
Endişelenmesi gereken ben değilim.
Asıl senin endişelenmen gerekiyor. Bundan emin olabilirsin.
Efendim, basın bizi çok rahatsız etmeye başladı. Ayrıca hisse sahipleri de öyle. Onlar da tedirgin olmuş. Mirasın iki gün içinde açıklanacağı haberi bir şekilde basına sızdırılmış. Hissedarlar bir toplantı yapılmasını talep ediyor. Toplantı talebinde bulundular.
Hissedarlarla bir toplantı ayarla. Bilgi vereyim.
Bayan Barkat'la toplantı yapmak istiyorlar. Barkat grubunun sahibinin artık o olduğunu düşünüyorlar.
Bugüne kadar böyle şeylerle hep ben ilgilendim ve ilgilenmeye de devam edeceğim. Onlar beni anlar, ben de onları. Sorun nedir?
Efendim, anladığım kadarıyla vasiyetin iki gün içerisinde uygulanacak olması hissedarların güvenini sarsmış. Onlarla görüştüm ve toplantıya katılabileceğinizi söylediler. Ama sadece Bayan Barkat'la konuşacaklarmış. Çok tedirgin görünüyorlar efendim. Bu sabah Osman Bey'e konuyu ilettim.
Peki babam ne dedi?
Bayan Barkat'ın toplantıya katılmasında bir sorun olmadığını söyledi. Bu konuyu sizinle konuşacakmış.
Osman Bey, çok geç oldu. Neden yatağa gitmiyorsun? Hadi al şunu.
Tabii.
Fuat.
Ne oldu oğlum? Her şey yolunda mı?
Barkat'ın hissedarlarla olan toplantıda ne işi var? İşle ilgili bir şey bilmiyor ki.
Farkındayım. Biliyorum. Bunun için müdürün de orada olmasını istedim. Toplantıyı sen ayarlayacaksın. Ona yardım edeceksin.
Yardım mı? Elbette. O benim kardeşim. Peki benim şirket için değerim bu mu baba? Yani artık böyle küçük işlerle mi uğraşacağım? Görevim sadece toplantıyı ayarlamak mı olacak? Fedakarlıklarımın ödülü bu mu yani? Baba neden bana kendimi basit bir işçiymişim gibi hissettiriyorsun söyle.
Beni yanlış anlıyorsun galiba Fahat. Sadece Barkat'ın toplantıda olacağını söyledim, o kadar. Ama toplantıyı yöneten sen olacaksın.
Baba, toplantıyı ben yöneteceksem Barkat'ın toplantıda bulunmasının ne anlamı var?
Çünkü oğlum...
Çünkü neden baba? Neden basın, hissedarlar, hatta sen bile grubun gerçek sahibinin Barkat olduğunu söylüyorsunuz? Bugüne kadar verdiğin bütün kararlara harfi harfine uydum baba. Ama bu kararına katılmadığımı bu şekilde göstermek istemezdim sana. Bağışla beni ama durum artık kesinlikle dayanılacak gibi değil. Çaresiz kaldım. Sonu böyle, böyle mi olacaktı?
Fahat oğlum, bunu bana neden söyledin?
Ben senin oğlunum baba. Ama bir yetişkin olarak hayal etmeden yaşayamam. Umudun tükendiği yerde hayat biter. Geçmişin hayalleri gözümde canlanıyor. Aynı şekilde umudun ışığı geleceği aydınlatabilir. Ama ne yazık ki gerçekler arzularımın hayal olduğunu göstermeye başladı. Artık kalbim, kalbim büyük bir umutsuzluk içinde çırpınmaya başladı. Ama her şeye, bütün bunlara rağmen pes etmeye niyetim yok. Çaresizliğimin beni korkuttuğunu düşünmeni istemiyorum baba. Anlamıyorum. Neden Barkat'ın gelmesiyle evdeki bütün dengeler birden alt üst oluverdi? Neden başkalarının haklarını artık görmezden geliyorsun baba? Vasiyetname hazırlayarak bu kararı sen vermiş oldun, unutma. O zaman sonuna kadar götür. Eğer mülk paylaşımı bu ailenin birlikte kalmasına yardımcı olacaksa, kararına saygılı olacağım baba.
Fahat? Fahat paylaşım da nereden çıktı? Buna inanamıyorum. Hayır, buna asla inanamam. Babanı, babanı yanlış anlamışsın oğlum. Neden böyle konuşuyorsun? Daha önce bir itirazın olmamıştı. Bunun sebebi ne söylesene. Söyle oğlum.
Anne, sana sebebini söyledim.
Bu arada kararını da söyledin. Bu son kararın mı?
Baba, yenge, abimin söylediklerini duyunca eminim sen de en az benim kadar şaşırmışsındır. Ama lütfen, lütfen Zeyn abime bir şey söyleme. Onun da gidip Fahat abimle tartışmasını istemiyorum. Fahat'ın ruh hali bunu asla kaldıramaz, değil mi? İki kardeş arasında bir sorun olsun istemem ben. Bunu ikimiz de istemeyiz zaten, öyle değil mi?
Sorun falan olmayacak. Zeyn'in onunla konuşması gerekiyor.
Hayır yenge, Zeyn'i buna hiç karıştırma lütfen. Ben gidip Fahat abimle konuşurum. Eğer ben onu ikna edemezsem o zaman Zeyn abime söylersin, tamam mı? Ne de olsa bu sorunu başınıza ben açtım, değil mi?
Bu yüzden de senin yerine onunla ben konuşacağım.
Ben de Barkat'la aynı fikirdeyim. Bence doğru söylüyor. Zeyn'e gerçeği bu gece olsun söylemezsen herhangi bir sorun çıkmaz. Eğer Barkat Fahat'la konuşmak istiyorsa bırakalım konuşsun.
Zain bu konuda fikri olmayan tek kişi belki de. Onun karışmaması daha iyi olacak.
Peki efendim. Sana ettiğim yemini bozmak istemiyorum. Ama annen bu gece söylememi istemedi. Annen bilmeni istemiyor. Yine de yarın mutlaka anlatacağım. Sabah ilk işim bu olacak.
Evet, avukata söyle gerekli belgeleri hemen hazırlasın. Bu arada yarın sabah erkenden buraya gelmesini söyle. Tamam. Teşekkür ederim. Alya?
Fuat abi, Barkat dün gece seninle konuşmuş olmalı.
Hayır, Barkat'la dün konuşmadık.
Ben Fahad'a her şeyi açıklarım. Eğer ikna olmazsa o zaman Zeyn'e olanları anlatırsın, olur mu yenge?
Demek ki Barkat Fuat abimle konuşmamış. Neden? Oysa konuşacağım derken çok ciddiydi.
Baksana Alya. Sen bir şey mi söylemek istedin?
Evet, şey, yaptığının farkında olup olmadığını sormak istedim. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Alya, herkes çocuklarının geleceklerini güvence altına almak için karar vermek zorunda kaldıkları bir döneme gelir. Kur'an'dan ders almam gerektiğini sen söylememiş miydin bana? Orada her şey yazıyor. Babalar çocuklarına sahip çıkmalı. Alya, lütfen beni yanlış anlama.
Fuat abi, seni ikna etmeye gelmiştim. Ama seni dinledikten sonra anladım ki bunu yapmak için doğru zaman değil. Sana gerçeği gösterebilmek için başka bir yol bulmam gerek.
Bu konuyu uzun uzun düşündüm Alya. Bana bir şey söylemesen çok daha iyi olur. Ne yaptığımı biliyorum. Neden yaptığımı da. Samimiyetimle ve vicdanımla bu kararı verdim. Evet avukat bey. Yarın sabah geliyorsunuz. Tamam. Ne dedin? Mirhan savaşmak için Patel ve Patel diye bir hukuk bürosunu mu tutmuş?
Hanımefendi, sizi Patel ve Patel Hukuk Bürosu'ndan arıyorum. Bizden bulmamızı istediğiniz kişiyi bulduk. Ödemeyi yapabilirsiniz.
Üzgünüm, telefon seninmiş. Telefonlarımızı karıştırmışım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
E, bugünlerde arayan o kadar çok yanlış numara oluyor ki. Benim bir hukuk bürosuyla ne işim olabilir?
Ama Patel ve Patel çok ünlü bir hukuk bürosu. Güçlü kişilerin davalarına bakarlar. Mirhan'ın böyle bir hukuk bürosuyla çalışacak kadar parası olamaz.
Efendim inanın ben de bilmiyorum. Ama çoktan kefaletle tahliye edilmiş bile.
Pes edeyim deme. Kefaletle tahliye edilmiş olsa da onu hapse tıktırmak için her şeyi yapacağız. Kesinlikle. Bir sonraki duruşmaya kadar her şey hazır olmalı. Hem de her şey. Teşekkür ederim. Sonra konuşuruz.
Patel ve Patel Hukuk Bürosu. Barkat'ın cep telefonundan arayanlar da onlardı. Ama Barkat yanlış numara demişti. Mirhan'ın davasına onlar mı bakıyormuş yani? Bunun rastlantı olmasına imkan yok.
Baba, avukat yarın sabah burada olacak. Yarın vasiyetname devreye giriyor. Umarım ne demek olduğunu anlamışsındır. <laughs> E, tabii tabii. Elbette. <laughs> E, ne vardı yenge?
Neden kapattın? Aceleyle.
Aceleyle mi? Hayır, öyle kapatmadım ki. Zaten konuşmam bitmişti. Ama hoşça kal dedikten sonra bile yeni bir konu açıyor.
Sana sormak istediğim bir şey var Barkat. Dün gece Fuat abiyle konuştun mu acaba?
Aa, tabii, tabii konuştum. Konuşmaz mıyım?
Peki paylaşım konusunda ikna etmeye çalıştın mı onu?
Tabii ki çalışmaz mıyım hiç? Ama Fuat abime ne olduğunu hiç anlayamadım. Ne yaparsam yapayım ikna olmadı.
Ama o seni hiç görmediğini söylüyor. Dün gece konuşmamışsınız.
Yenge, neden benden hep şüpheleniyorsun sen? Evet, doğru. Onunla konuşamadım maalesef. Çünkü hala anlamadığım şeyler var. Ona ne söyleyebilirim ki? Ya da nasıl söylerim? Zaten bütün bu sorunların, bütün bu her şeyin nedeni ben değil miyim? Bu yüzden kapısına kadar gidip konuşamadan geri döndüm.
Barkat, biri şüphelenmeme neden olursa altından mutlaka bir şey çıkar. Eğer bunu bana söyleseydin, yani onunla konuşmadığını, senden şüphelenmezdim.
Yenge, o zaman sen de doğrudan öyle sorsaydın. Çekindiğim için onunla konuşamadım. Direkt sormadığıma göre bana güvenmiyorsun değil mi? Haksız mıyım söyler misin yenge?
Hmm. Galiba haklısın. Hata bendeydi. Aslında bugün bir şey anladım. Patel ve Patel aynı hukuk bürosuymuş. Mirhan'ın davasına bakıyormuş.
Patel ve Patel mi? Kim bunlar peki?
Hani geçen gün seni arayanlar. Yanlışlıkla. Affedersin, telefon sanaymış. Telefonları karıştırmışım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
E, bugünlerde hep böyle yanlışlıkla arıyorlar işte. Aa, <laughs> tabii ya, hatırladım. Ama yenge, bizim hukuk bürosuyla ne işimiz olabilir?
Bir işimiz olduğu kesin Barkat. Mirhan böyle pahalı bir şirketle nasıl çalışıyor olabilir ki? Bana beş parası olmadığını söylememiş miydin? Onu kim besliyor? Kim destek oluyor?
Yakında bunu mutlaka öğrenirim.
Yengecim lütfen sen böyle şeylere karışma, olur mu? Biliyorsun adam bana da babama da neler yapmıştı. Çok tehlikeli.
Merak etme Barkat. Ben o işi hallederim. Mirhan bu işten sıyrılamayacak. Mülk paylaşımı da ne olursa olsun asla gerçekleşmeyecek. Söz veriyorum. Dayıma da, kendime de.